Merhaba, uykudan önceki son durak Missty ASMR'a hoş geldin. Bugün ve önümüzdeki 12 hafta boyunca yeni bir seriye başlıyoruz. Burçların genel özellikleri ve en önemlisi burcunuza uygun olumlamalar vereceğim. Yine bu olumlamaları güneş ve yükselen burcuna uygun şekilde 21 gün boyunca uykudan önce dinleyerek uygularsan doğum haritandan gelen olumlu özelliklerini yükseltip hayat kaliteni arttırmanı sağlamayı hedefliyorum. Bana bu güzel seride eşlik etmeni diliyorum. Ve videoları, yeni içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açmanı öneriyorum. Öncelikle astroloji ve burçlar hakkında şöyle bir genel giriş yapalım. Astroloji bilindiği üzere gökyüzündeki gezegenlerin ve yıldızların konumlarının insanların kişilikleri, davranışları ve yaşamları üzerindeki etkilerini inceleyen kadim bir bilgi sistemi. Burçlar, Güneşin yıl boyunca hareket ettiği zodyak kuşağındaki 12 çeşit bölümü temsil eder ve her biri belirli bir tarih aralığına denk gelir. Koç'tan balığa kadar her burç bir element ve bir nitelik ile ilişkilendirilir. Astroloji sadece güneş burcuyla sınırlı kalmıyor. Bunun yükseleni var, ay burcu var ve diğer gezegen yerleşimleri kişinin ruhsal ve duygusal haritasını derinlemesine çiziyor. İnsanlar astrolojiyi kendilerini anlamak, ilişkilerini geliştirmek veya geleceğe dair ipuçları aramak için kullanır. Ancak bu bilimsel bir disiplinden ziyade sembolik ve sezgisel bir rehberdir. Zodyak burçları her biri kendine özgü enerji ve özelliklerle insan doğasının farklı yönlerini yansıtır. Örneğin ateş burçları yani Koç, Aslan ve Yay tutku ve hareketle doluyken toprak burçları Boğa, Başak, Oğlak sağlamlık ve pratiklik sunar. Hava burçları İkizler, Terazi ve Kova iletişim ve entelektüel enerjiyi, su burçları ise yani Yengeç, Akrep ve Duygusal derinliği temsil eder. Astroloji, bireylerin güçlü yönlerini keşfetmesine ve zayıf noktalarını dengelemesine yardımcı olabilir. Modern astrolojide burç yorumları genellikle eğlenceli bir rehber olsa da, derinlemesine bir doğum haritası analizi kişinin yaşam yolculuğuna dair daha karmaşık ve kişiselleştirilmiş içgörüler sunar. Ve olumlamalardan önce Aslan Burcu'nun genel özelliklerine şöyle bir bakalım. Olumlamalarla hangi potansiyellerini ortaya çıkartacağız? Aslan Burcu, zodyağın ateş elementine bağlı, sabit nitelikli, en karizmatik ve cömert burçlarından biridir. Güneş tarafından yönetilen Aslan, yaşamın sahnesinde doğal bir yıldızdır. Parlamak, ilham vermek ve sevilmek için doğmuştur. Hayat onlar için bir tiyatro sahnesi gibidir. Her anı tutkuyla oynar, çevrelerine ışık saçarlar. Aslan enerjisi bir yaz güneşinin sıcaklığı gibi hem ısıtır hem de dikkat çeker. Ancak bu görkemli doğa bazen beğeni arayışında abartıya kaçabilir. Yine de kalpleri her zaman sevgiyle doludur. Aslanın en belirgin özelliği özgüvenidir. Kendilerine olan inançları onları liderlik pozisyonlarına taşır ve çevrelerinde hayranlık uyandırır. Cesaretleri zorluklar karşısında dimdik durmalarını sağlar. Bir aslan asla gölgede kalmayı seçmez. Ancak bu güçlü duruş zaman zaman inatçılığa veya eleştiriye kapalı olmaya dönüşebilir. Aslanlar alçak gönüllülüğü dengelediklerinde karizmaları daha da büyür. Onların ışığı sadece kendileri için değil, başkaları için de yol göstericidir. Duygusal olarak Aslan Burcu cömert ve sıcaktır. Sevdiklerine karşı sadık ve koruyucudurlar. Bir aslanın sevgisi kraliyet hediyesi gibi değerlidir. Romantik ilişkilerde tutku ve hayranlık ararlar. Partnerlerinin onlara saygı duymasını ve parlaklıklarını takdir etmesini beklerler. Ancak duygusal olarak incindiklerinde gururları devreye girebilir ve kendilerini geri çekebilirler. Aslanlar kalplerini açık tuttuklarında sevgileri bir şölen gibi çevrelerini sarar. Sosyal hayatta Aslan Burcu adeta bir mıknatıstır.
Ortama girdiklerinde tüm gözler onlara döner, esprileri, hikayeleri ve enerjileriyle kalabalığı büyülerler. Organizasyon yapmayı, partiler düzenlemeyi ve sevdiklerini bir araya getirmeyi severler. Ancak sürekli ilgi odağı olma arzuları bazen başkalarının parlamasına izin vermelerini zorlaştırabilir. Aslanlar spot ışıklarını paylaşmayı öğrendiklerinde sosyal çevrelerinde daha derin bağlar kurarlar. Zihinsel olarak Aslan burcu yaratıcı ve vizyonerdir. Büyük hayaller kurar ve bu hayalleri gerçeğe dönüştürmek için kararlılıkla çalışır. Analitik olmaktan çok ilhamla hareket ederler. Bu da onları sanat, performans veya liderlik gibi alanlarda başarılı kılar. Ancak detaylara odaklanmak yerine büyük resme takılabilirler. Aslanlar disiplinle yaratıcılıklarını birleştirdiklerinde eserleri unutulmaz olur. İçlerindeki coşku her fikri bir şahesere çevirebilir. Aslanın yaşam amacı kendilerini ifade etmek ve dünyaya iz bırakmaktır. Onlar için mutluluk, sevgiyle parlamak ve çevrelerine ilham vermektir. Sahne korkusu nedir bilmezler. Her anı bir performans gibi yaşarlar. Ancak gerçek güçlerinin başkalarını yüceltmekte yattığını keşfettiklerinde daha da büyürler. Yoga, dans veya yaratıcı yazım gibi aktiviteler aslanın enerjisini dengeler ve iç ateşini besler. Onların yolculuğu kalbin ve ruhun zaferidir. Sonuç olarak Aslan burcu zodyağın kralı veya kraliçesidir. Hayatlarına tutku, cömertlik ve parlaklık katarlar. Onların dünyası bir festival gibi renkli ve coşkuludur. Aslanlar hem kendileri hem de çevreleri için bir ilham kaynağıdır. Her adımları sevgi ve cesaretle atılır. Bu burcun hikayesi ışığın ve liderliğin destanıdır. Her zaman sahnede, her zaman muhteşemdir. Evet, aslan ve yükselen aslanın karizmatik, cesur ve cömert ruhuna hitap eden olumlamalarımıza geçelim o zaman. Yatağına güzelce yerleş. En rahat ettiğin pozisyonu al ve 3 derin nefes al. Burnundan al ve burnundan ver. Bekliyorum.
Şimdi kendi nefes ritmine dön ve gözlerini yavaşça kapat. Işığım her an evreni aydınlatıyor. Cesaretim hayallerimi gerçeğe taşıyor. Kalbim sevgiyle krallığını kuruyor. Sahnem her zaman tutkuyla parlıyor. Özgüvenim dağları bile eritiyor. Cömertliğim dünyayı ısıtıyor. Her adımım bir liderin izini taşıyor. İçimdeki güneş sonsuz bir şekilde yanıyor.
Karizmama evren bile hayran kalıyor. Hayallerim cesaretimle kanatlanıyor. Kalbimin ateşi her engeli yakıyor. Sevgiyle çevreme ilham saçıyorum. Gücüm sakinlikte bile parlıyor. Her an kendi hikayemi yazıyorum. Özgünlüğüm evrenin bir hediyesi. Işığım karanlıkları sevgiyle dağıtıyor. Tutkum ruhumu bir şölene çeviriyor. Cesur ruhum her zaman özgür. Kalbim cömertlikle dünyayı sarıyor. Her nefeste içimdeki yıldız parlıyor. Sahneye doğdum, sevgiyle büyüyorum.
Gücüm kalbimin sıcaklığında saklı. Hayallerim evrenin alkışlarıyla yükseliyor. Aslan ruhum her an kükreyerek parlıyor. Sevgimi bir taç gibi başımda taşıyorum. Her an kendimi yeniden yaratıyorum. Işığım başkalarına da yol gösteriyor. Kalbimin ritmi evrenle dans ediyor. Ben bir aslanım ve bu dünya benim en büyük sahnem. Tutkum ve sevgim sonsuz bir miras. Işığım her an evreni aydınlatıyor.
Cesaretim hayallerimi gerçeğe taşıyor. Kalbim sevgiyle krallığını kuruyor. Sahnem her zaman tutkuyla parlıyor. Özgüvenim dağları bile eritiyor. Cömertliğim dünyayı ısıtıyor. Her adımım bir liderin izini taşıyor. İçimdeki güneş sonsuz bir şekilde yanıyor. Karizmama evren bile hayran kalıyor. Hayallerim cesaretimle kanatlanıyor. Kalbimin ateşi her engeli yakıyor. Sevgiyle çevreme ilham saçıyorum. Gücüm sakinlikte bile parlıyor. Her an kendi hikayemi yazıyorum.
Özgünlüğüm evrenin bir hediyesi. Işığım karanlıkları sevgiyle dağıtıyor. Tutkum ruhumu bir şölene çeviriyor. Cesur ruhum her zaman özgür. Kalbim cömertlikle dünyayı sarıyor. Her nefeste içimdeki yıldız parlıyor. Sahneye doğdum, sevgiyle büyüyorum. Gücüm kalbimin sıcaklığında saklı. Hayallerim evrenin alkışlarıyla yükseliyor. Aslan ruhum her an kükreyerek parlıyor. Sevgimi bir taç gibi başımda taşıyorum. Her an kendimi yeniden yaratıyorum. Işığım başkalarına da yol gösteriyor.
Kalbimin ritmi evrenle dans ediyor. Ben bir aslanım ve bu dünya benim en büyük sahnem. Tutkum ve sevgim sonsuz bir miras.